Arkadaşlar herkese merhabalar. Başlıklarında gördüğünüz gibi kümesi kışa hazırladım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu anda kapısı örteyim geliyorum arkadaşlar. Yani kapısı şu anda açık. Şöyle güvercinleri göstereyim. İçindeler. Şunlar arkadaşlar eş oldular. Ne zaman yumurtlayacaklarını bilmiyorum. İçine az daha çöp koyacağım arkadaşlar. Şöyle çöpler burada zaten. Az daha çöp koyacağım arkadaşlar. Yani şu anda yağmur yağıyor. O yüzden çıkartamıyorum kuşları. Kışa da hazırlık yaptım arkadaşlar. Çoğu yerde yağıyor zaten. Hava durumunda bu Kahramanmaraş'a da yağacak. Hemen kümesi kapatayım arkadaşlar, göstereyim sizlere. Arkadaşlar böyle bir hazırlık yaptık. Öbür kümes burada. Arkadaşlar bir de eğer 30 abone olursak 30 aboneye özel bir koli kuş getireceğim. Şöyle göstereyim. Buralara çaktım arkadaşlar gene. Şurada çaktığım gibi. Arkadaşlar bu arada bu da bayağı bir işe yarıyor. Yani bakın buralar falan ıslanmıyor. Bayağı bir şey yarıyor. Şu otlar da arkadaşlar şimdi götüreceğim kuru bir yere. Kuru bir yerde kurutacağım bunları bir hafta. Burada arkadaşlar zaten az önce çaktım. O yüzden böyle görüyorsunuz. Böyle arkadaşlar bunlar zaten çöp poşetleri biliyorsunuz. Yani çöp poşeti dediğim zaten sıfır benzinden yapılıyor. Açalım bir. İki tane yaptım arkadaşlar. Kapı da ıslanıp şişmesin diyerekten. Şöyle arkadaşlar. Göstereyim, açmayacağım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kapımız burada ıslanmıştı arkadaşlar. Ben Gaziantep'e gitmiştim bildiğiniz üzere. Buralarını çaktım gene. Buralarda direkler vardı. Onlara çaktım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Böyle yaptım. Güzel de oldu arkadaşlar bayağı bir. Şöyle kilidimiz de takılı zaten şu anda kilitli kümes. Böyle. İsterim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bu kümesi de arkadaşlar zaten getirdiğimde kuşu 10 tane falan getireceğim herhalde. Gene posta tipi getireceğim. Belki bir çift taklacı bile getirebilirim. Şu kümese de koyacağım arkadaşlar hayvan. Bunda da duracak yani. Bunda da duracak. Buna 8 taneye yakın koyacağım. 8 tane buna koyacağım. İşte 8 tane de buna koyacağım herhalde. Toplam 16 kuşumuz olacak arkadaşlar. Eğer 100 abone olursam da burada onun sözünü de vereyim. 100 abone olursam arkadaşlar daha büyük bir kümes yapacağım. Yani ne diyeyim, bunun 4 katı kadar olacak. Onu da buraya dikeceğim, böyle büyük bir şey olacak. Buraya koyacağım. Şöyle göstereyim. Burada eski kümesimiz burada arkadaşlar. Arkadaşlar bu halıyı niye serdiğimi anlayın. Bakın ben terlik yedim şu anda da. Arkadaşlar bakın şu an burası çamur. Bakın burası çamur. Ama burası kuru. Yani ayağım kirlenmiyor eve giderken arkadaşlar. Suluğumuz böyle. Sonradan tekrar bir kuşları göstereyim. Telimiz de burada arkadaşlar. Bu tel bayağı bir sağlam. Bunu tutuyor ama bayağı bir sağlam. Şöyle göstereyim. İyice itiyorum. Al hatta öyle iteyim. Yani kolay kolay buradan güvercinlerimizden çalamazlar.
Bu videomuzda 3-4 dakikalık bir videomuz olsun. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda da karışık gemi göstereceğim. Karışık gem getirdim kuşlarıma. Bu videoda göstermeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kanalımızı paylaşalım. Fazladan hesabınız varsa hesaplardan da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.